Hop arkadaşlar, hoş geldiniz. Uncharted 2 geldi efendim. Konuya hakim olanlar zaten biliyor. Bilmeyenler için Uncharted 2 arkadaşlar yarım saat içinde bilgisayarınızda oynamayı göstereceğim. Tabi indirme süresini saymıyorum. Hemen çok basit bir şekilde ayarlayacağız. Kurulum böyle işte program falan kurmuyoruz. Çok basit dostlar. Böyle bildiğimiz yöntemlerden çıkarıyoruz. Oynuyoruz abi. Çok basit. Virüs korkunuz da olmasın. Gördüğünüz gibi antivirüs programımız burada etkin durumda. Öyle tereddütlere girmeyin. Zaten benim kanalda daha önce God of War serisini falan paylaşmıştık. Kartlara bırakırım. Oradan gider teyit edersiniz efendim. Şimdi ama bu oyunlar oynayabilmek için arkadaşlar orta segmentin bir tık üstünde bilgisayar lazım. İşte i5 işlemci, 1650 ekran kartı gibi vesaire. Hani o segmentten bahsediyorum. Şimdi çok basit. Benim yaptıklarımın aynısını yapın. Oyununuzu oynayın arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Ama başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve istediğiniz oyunları lütfen yorumlara yazın. Senden önceki gelen bu videoyu beğendiği için bu videoyu görüyorsun kardeşim. Beğenmeyi unutma, senden rica ediyorum. Şimdi hazırsanız başlayalım. İlk öncelikle bilgisayarıma girdik. Klasörlerimizi oluşturacağız. Burada SSD'ye kurmanızı ve C'ye kurmanızı tavsiye ediyorum bu işleri. Ama hard disk'e kurarsam biraz oyun yavaş açılır ama bir sorun olmaz. Tabii C içinde, yani hız için C ve SSD efendim. Şimdi burada yeni klasör oluşturuyoruz. Ben ismini Games yapacağım. Siz istediğiniz isimde yapabilirsiniz. Buradaki yani ismi fark etmiyor. Sadece Türkçe karakter kullanmayın arkadaşlar. Ü, Ö, Ç gibi. Games diye bir klasör oluşturdum. İçine girdim. Tekrar oluşturuyorum. Emulator. Bakın Ü, Ö yok. Buraya emülatörü kuracağız. Ardından Uncharted yazalım. Oyunumuz buraya. Ardından yama. Oyunun yaması. Türkçe yamamız var. Ardından update yaptık. Oyunun update'i. Burada işimiz bitti. Aşağıya indirdim. Chrome'u açtım dostlar. Google'ı açtıktan sonra şu şekilde arattık. RPCS3 diye arattık. Şuradan göstereyim. Girdik. Aşağıya kaydırdım. Kaydırmak burada download dedim. Reklamı kapattım. Hangi işletim sistemini kullanıyorsanız ona yapın. Biz Windows kullanıyoruz. Windows'a tıkladım ve indirmeye başladı. İndirsin. Tamamdır. Tekrar Google'a giriyorum. PS3 firmware diye arattım. Şu siteden indirdim. Textbot 4.90. Burada otomatik indirmesi lazım. İndirmezse şuraya tıklayarak indirebilirsiniz. İndirmiyor. Biz tıklayalım en iyisi. Tamam, indirmeye başladı. Tamam, indirsin. Bekliyoruz. Tamamdır. İndi. İndikten sonra kapatabiliriz. Artık Google'da işimiz yok. Açtım. İndirilenlere geldim.
Açtım. Ardından bir tane daha açtım. Geldim buradan Games'e. Emülatörün içine tıkladık. RAR'ı açtık. Bunu kapatalım. Tuttuk, sürükledik, bıraktık abi. RAR'ı çıkarttık. Tamam. Kapattık. Bunu silebiliriz. Sonra bir geri geldim. 4.90'ı şuraya aktardım. Bu yanda açık kalsın. Emülatöre girdim. Çalıştırdım. Evet, açıldı. Masa üstüne kısa yol oluşturuyorum. Kabul ediyorum. Tekrar gösterme diyorum. Continue diyorum. Ve evet, açıldı. Antivirüsün uyarı verirse, yani işte bilinmeyen program diye arkadaşlar, program güvenilir. Sizden sadece Sistem 32 X input, yani oyun kolunu kullanmaya yarayan programı kullanmak için izin isteyecek. Ona izin verebilirsiniz. Güvenilir, kanaldan kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir zaten bak program hata vermedi bende. Tamamdır. Ardından geldik ilk önce kol ayarları. Emülatör PlayStation 3 oyunlarını oynamamızı sağlayan uygulama. Geldik, eğer klavye ile oynayacaksanız buradan zaten keyboard'da seçili geliyor. İşte mesela yukarı tuşu W. İşte istediğinizi atayabilirsiniz arkadaşlar. Mantık bu. Ama bende joystick var. DualShock 2 bu. Yani PlayStation 2 kolu. Ben joystick seçiyorum o yüzden. Mantık şu. Tıkladım, bastım. Atama mantığı. Hemen atayalım tuşlarımızı. Bunlar çubuklar. Save. Sonra burada bir tık geriye geldim. Tuttum. Yazılım güncellemesini sürükledim, bıraktım uygulamaya. Evet dedim. 4.91 buna evet diyorum. 90 daha stabil bence emülatör için. Okey dedik. Burada birkaç dakika bekliyoruz. Yüklesin. Tamam. Yükledi. Bir refresh attım şuradan. Yenile dedim. Şu an PlayStation 3'ümüz hazır arkadaşlar. Bu uygulama PlayStation 3'ün ta kendisi. Şimdi yapmamız gereken oyunlar. Oyunlar için arkadaşlar Discord'a gelin. YouTube'un belli başlı politikaları var. Çok konuşamıyorum. Discord'da açıklamalara bırakacağım. Discord'a gelin. Burada amacım adam çekmek değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Zaten 5000 kişi falan olduk. Discord'a girin. Abonelerime özel veriyorum arkadaşlar. Bazı şey içerikleri diyeyim. Gidin kuralları okuyun. Abone doğrulamasını yapın. Ondan sonra gidin halledin abi işinizi. Sıkıştırma biraz uzun sürebilir. Ve şunu yapın. Şunu da göstereyim. Atıyorum yani. Drive açıldı değil mi? Yani burası Drive olsun size. Şuradan geldik. İndirme yapmadan önce site ayarları kısmından geliyorsunuz buradan otomatik indirmelere izin ver yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ki eksik inebiliyor çünkü. Onu atlamayın. İşte mesela 20 tane part part indiriyor. Drive sıkıştırıyor. Siz bir tane indirir, sonra oyunu hata verir. Onu izin ver yapmayı kesinlikle unutmayın. Hemen gidin halledin, gelin abi. Tamam, hallettiniz oradaki şeyleri. İndirilenleriniz bu şekilde olması lazım. Şimdi burada ne var? Uncharted 2 var. Oyun, Türkçe yama ve update var. Siz de bunlar eksiksiz olmasına dikkat edin. Şu sayılar var sonunda. Onlara aldanmayın. Sizde farklılık gösterebilir arkadaşlar. Zaten birazdan anlayacaksınız. Şimdi ne yapıyoruz? Uygulamamızı indirelim. Şuraya geldik. Uncharted'a girdik. Sayısına göre atın. Herhangi bir sorun yaşamamak için. Buraları hızlı hızlı geçeceğim. Tuttum, sürükledim abi. Açtım, sürükleme mantığı. Bekliyoruz. Ve bakın 2'yi aramayın. 2 burada. Bu ayrı yere koymuş. 2 yok yani. 3'ten devam ediyoruz. Tabi sizde 5 de olabilir o yani. O sayılara çok şey yapmayın. Tamam, Uncharted'daki tüm oyunun tüm RAR'larını çıkarttık. Sonra geldik. Pak 22'nin yeniden adlandırıyoruz. Noktayı silmeme dikkat edin. Şu tireye kadar siliyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra bunu kopyaladım. Geldim. Uncharted içine girdim. Games. Buraya Build Main. Burası hocam. Buraya yapıştırdım. Konumu karıştırmayın. Tamamdır. Ardından geri geldim. Games'e. Update'i atalım. Update'i çıkarttık. Kapattım. Bir geri geldim yama kısmına. Yamayı çıkarttım. Tamamdır. Burayla işimiz yok. İster silin ister silmeyin ama bence silmeyin. Oyun kuruncaya kadar. Çünkü hata verebilir. Yani belli olmaz. Herkesin sistemi farklı. Ben de vermeyecek. Tamamdır. Burası hazır. Şimdi <clears throat> emülatörü açtık. İlk öncelikle oyunu ekleyeceğiz. File, Add Game, Uncharted girdim, girdim. Sizde bu bir tane olacak. Ben iki tane farklı isim şey yapmışım. PS3 Games seçtim. Oyun geldi. Ardından bir tane games varmış. Ardından update'i tuttum. Girdim. Bunları arkadaşlar sırasına göre bakın 1, 2, 101, 102 diye gidiyor ya. Bunları sırasına göre şuraya atacağız. Sürükle, sürükle bırakacağım. 1.
Mantık bu. Sırayı karıştırmayın, hata alırsınız. Bakın fark ettiyseniz ben attıkça burada versiyon değişiyor. Bakın 1.09 oldu. Tamamdır. Sonra <sighs> geldik dostlar. Bunu indirdik. Şu yamaya girdik. Şunu kopyaladık. Sonra geri geldim Games'e. Emülatörün içine girdim. Yama kısmı dikkatli takip edin. HDD 0'a girdim. Games oyunun 0757 olan girdim. User Build Main buraya. Bakın zaten var. Buraya yapıştırıyorsunuz. Değiştir diyorsunuz. Tamamdır. Türkçe yamamız oldu. Sanırım hazırız. Her şeyimiz tamam. Sadece oyunun ayarlarını <clears throat> yapmaya geldi. Şimdi son adım geldim. Global Settings yazan dördüncüye tıkladım. Böyle bir ekran açıldı. CPU kısmında bir ayar yapmıyoruz. GPU'ya geldik. GPU'da 60'a sabitleyin frame limiti. Disabled Low. Ardından şunu 160'a çekiyorum arkadaşlar. İnce detay için ok tuşlarını kullanabilirsiniz. 160. Şunu tikledim. Bu ve bu. Başka bir ayarımız yok. Apply dedim GPU kısmına. Advanced'a geldim. Advanced'da şunu tikledim. 1. Şunu tikledim. 2. Şunu atomik yaptım. 3. Apply dedim. Emülatör kısmına geldim. Şu tiki kaldırdım. Apply, Save. Ardından sağ tıkladım. Manage Game Patches'e geldim. Burada evet diyoruz. Tamam. Açtık. 1.9'u açıyoruz. 60 FPS. Bunu tikliyorum. Bunu tikliyorum. Bunu tiklemedik. Bu. Yaptıklarımın aynısını yapın. Bunlar hileler işte, sınırsız mermi, sınırsız can gibi size kalmış. Bence yapmayın. Bunun yerine tam anlık FPS tıkladık. Apply. Kontrol ediyorum. Eksiğimiz var mı? Yok. Apply, save. Tamamdır. Oyunu şu an deneyebiliriz dostlar. Hazırsanız gidiyorum. Hop. Oyun ilk açılışında <clears throat> normalde yani bir kere açıldıktan sonra bir 15 saniyede falan açılıyor. Ama ilk açılışta birkaç dakika bekliyor çünkü renderlaması lazım. Bekleyelim. Evet, oyunumuz da açıldı. Birazdan tam ekran yapacağız. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi Türkçe. Devam et dedim. Şimdi FPS şurada. Oyunun ilk açılışında FPS biraz düşük olabilir. Sonradan toparlayacaktır. Şimdi şuradan boyutunu büyüttüm. Sonra ekranın herhangi bir yerine çift tıkladım arkadaşlar. Geç geliyor OBS'e. Gördüğünüz gibi geldi. İngilizce seçtik. Türkçe ama İngilizce dosyasında. Hemen ayarlarımızı yapalım. Yani sesini falan ayarlayın. Altyazıları açmayı unutmayın. Tamamdır. Başka bir şey yok. Yeni oyun. Hemen bir deneyelim. <clears throat> Şimdi Türkçe yama olduğu için şunu bir özet, şunun bilgisini vereyim. Oyun mesela ben onu oyun deneyimimde 2'yi bitirdim. Ben oynadım tabii ki de. 2 kere patladı oyun. Türkçe yamadan kaynaklı. Ama hani oyun patlıyor, böyle donuyor. Kapatın, geri açın, devam et deyin. Kaldığınız yerden devam ediyorsunuz arkadaşlar. Türkçe yamadan kaynaklı öyle bir sorun oluyor. Yama yapmazsanız öyle bir sorun yok. Sinematiği geçiyorum. Tamam. Oyun ilk girişte biraz bir 15 10 dakika 15 dakika bir FPS düşük alabilirsiniz olması gerekenden. Çünkü yüklemesi gerektiği için. Ondan sonra toparlıyor. Gördüğünüz gibi gayet stabil, akıcı. Bir de geçişlerde şöyle bir anlık bir saniyelik takılma olabilir. Yine yüklediği için. Sizden tek ricam, yani oyunu benim yaptığım sırayla yapın. Yani update'i attıktan sonra yamayı atın. Zaten öteki türlü yamayı atacak dosyayı bulamazsınız. Benim yaptığım sırayla yaparsanız bir sorun yaşamazsınız dostlar. Yorumlarda da istediğiniz oyunları belirtin. Videoda beğenin.
It's okay. It's okay. Come on.
Evet arkadaşlar, bu şekilde daha fazla oynamayalım. Spoiler olmasın. Bilen var, bilmeyen var. Oyunun keyfini çıkartın. Durdurdum. Sonra çıkmamız gerektiğinde kaydınız silinmez. Gelin buradan oyunu kaydet deyin. Ardından ana menüye dönün.
Ekranın herhangi bir yerine çift tıklayın. Tam ekrandan çıktı. OBS geç algılıyor. Sonra buradan oyunu kapatıyoruz. Bu kadar abi. Bitti gitti. Sonra buradan kendi de kapatsın oyunu. Tamamdır. Bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oyunu oynadınız, bitirdiniz. Bitirdikten sonra geliyorsunuz buraya. İşte güzel yanı bu. Mesela bu Games klasörünü sildiğiniz zaman hiçbir yerde veri kalmıyor. Update'a işte hotkey'lerde falan bir program falan kaldırma şeyi yok. Çok rahat o yüzden. Geldiniz emülatör kısmını silerseniz arkadaşlar save'leriniz gider. Save'lerinizin yedeklerini alın eğer bir hatayla karşılaşırsanız. Şöyle şuraya alalım. Oyunlar kalabilir. İstediğiniz gibi ne yapacaksanız yapın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Uncharted 3 haftaya gelecek. Ve her hafta bir sorun olmazsa yeni emülatör videoları gelecek arkadaşlar. İstediğiniz oyunları lütfen yorumlara yazın. Seviliyorsunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer serilere de göz atabilirsiniz. Kartlara bırakırım arkadaşlar. Ve Kick'te yayınlar yapıyor. Yani YouTube'da da yapıyoruz da Kick'te daha ağırlıklı yapıyoruz. Kick'ten açıklamalar da var. Gelip takip edin dostlar. Desteklerinizi bekliyorum. Seviliyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.